Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunun ilk bakış videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. F1 2025'in ilk bakışıyla karşınızdayım arkadaşlar. F1 2025'in o yükledim ve direkt yükler yüklemez bir ilk bakış videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Gerçekten oyunu oynamadım daha önce, sizlerle birlikte ilk defa oynayacağım. İlk defa deneyimleyeceğim F1 25'i. 5 saatlik deneme sürümünü yükledim arkadaşlar. Oyunun tam sürümünü 5 saat deneme sürümü veriyor arkadaşlar. EA Play'iniz varsa sizler de F1 2025'i ne bileyim işte FC 26'yı falan oyun deneyimleme şansınız var arkadaşlar. EA Play'im olduğu için de ben de oyunu yükledim. Bir 5 saatlik bir deneme sürümümüz var. Bir ilk bakış videosu çekeceğiz. Olur da çok sevilirse arkadaşlar, oyun benim de hoşuma giderse bu 5 saatlik süreçte belki oyunu sonra bir indirime girerse bir alır kovalarız, alırız, bir şekilde yaparız. Daha fazla bu tarz F1 oyunlarından videolar gelmesi için de kanalıma abone olmayı ve videonun bildirimini açmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Sevilirse bir iki bölüm daha çekeriz. Şimdi menüye bakacağız arkadaşlar. Bu arada oyunu PlayStation 5 Pro üzerinden oynuyorum. 120 FPS, bilginiz olsun. Braking Point, Kariyer, F1 The Movie, F1 The World. F1 The Movie filmini de bu arada izlemiş birisi olarak gerçekten filmi de süperdi. Şimdi bir Braking Point neymiş abi, bir bakalım. Normal Challenge, Hard, Expert. Burada zorluk seçeceğiz galiba. Normal seçelim. Şimdi ben çok F1 yarışları oynayan birisi değilim.
Previously in Braking Point.
Bir bakalım bir.
You know, the first time you
Braking Point'ten başlayalım. Sinematiği geçmeyelim ya, hadi izleyelim arkadaşlar.
see a car, your car, alongside Ferrari, McLaren, Mercedes, that's what it's all about.
Mercedes.
Aiden, listen.
Between you and me, I don't think this team's right.
Kariyer modu var. Ama bu bizim arkadaşlar 5 saatlik deneme sürümü olduğu için yani kariyer bu şu an bir normal bir yarış yerine girdik galiba, bilmiyorum.
Callie Mayer becomes the first woman ever to win the F2 championship. What about your dad? Has he congratulated you?
Braking Point yerine girdim. Bir göreceğiz, bir sinematik izliyoruz.
Devon Butler now. Oh, that's not good.
Kariyer modunu da deneyimleyelim mi?
Oh no! Devon Butler spins!
Onu da yorumlara yazın.
He's out!
O ne lan?
It was his hearing. He'd been keeping it from us.
Grafikler 10 numara bu arada. Yani
I think maybe he'd been trying to keep it from himself.
Çok güzel ya.
So if Devon, your son, can't drive, how about your daughter?
Callie Mayer becomes the first female driver of the modern era to participate in an F1 race. Here she comes, but there's contact between the two Konnersport drivers.
Sinematik biraz biraz izleyelim. Eğer çok daha çok uzarsa geçeriz arkadaşlar. Bir merak ettim yani sadece.
The two Konnersport teammates not exactly doing each other any favours this afternoon.
Acaba bu hikaye Breaking Point dediği
Thought he was too good for the team.
hikaye modu mu? Yani story gibi hikaye modu var mı arkadaşlar?
You just
Oyunda bilmiyorum ama bazı yarış oyunlarında oluyor çünkü.
Enough! It has to stop.
Kısa bir hikaye modu.
Understand? I must take care of the business, Callie.
Bakalım hikayesi bu mu?
Who do you think will inherit it after I'm gone?
Breaking Point dediği yerden başladık.
Well, Devon, obviously.
Çünkü zorluk seçtirdi bana.
I wanted you to fight for me.
Sinematik izlediğimize göre öyle bir şey olabilir.
He never listened to me. He always listened to you.
You know what it's like to leave all this behind, don't you?
That's the most difficult thing I've ever done.
I didn't choose this, Casper.
Sizin bu arada favori F1 yarışçınız kim?
I've had an entire season of you whispering in people's ears.
Yorumlara yazın.
I'm asking you to leave the meeting.
Favori takımınız var mı?
Because this is not your team.
Sevdiğiniz bir takım.
And after today, it might not even exist.
You coming, Devon? Yeah, I'm thinking I might actually stay.
You all know what's at stake. If we race as individuals today, the team dies.
The Team Dies.
I'm sorry if I was ever.
I will forgive you on one condition.
What's that?
Ne yapsak, atlasak mı ama merak da ediyorum arkadaşlar.
You get your share of the points.
Neyse izleyelim ya. Bu ilk bakışa özel.
Sure about this?
Şu an merak ediyorum.
I'm sure about everything.
Yani illa bize geçecektir kontrol birazdan.
She's not going to make up that much ground. It can't be done. Just cruise it in, Cal. Trust me, you watch her go.
Oğlum gerçek sanki şey, şu görüntüler gerçek gibi ya.
And to the checkered flag for one final time. That is some race from Callie Mayer.
Süper yapmışlar.
What an incredible performance by her today. Konnersport sure will be very delighted with that one.
F1 25 mükemmel. Galiba sinematik bitti arkadaşlar. Bahran. Day 3 of 2024 Preseason Testing. Pro League. Advance. İlerletelim bakalım. Evet, sıkıştık. Bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Sinematikleri atlayalım mı yoksa atlamadan izleyelim mi? Onu yazın. İlk bakış özel hiçbir sinematiği atlamayacağım. Merak edenleriniz vardır diye. O yüzden
Well, here we are then, the final day of pre-season testing here in Bahrain.
şey yazın.
It's been good, isn't it, so far, Crofty? We've seen all the teams out there, putting in the miles, putting in the laps, and we come away from it still not knowing who's going to be the team to beat.
Bu hikaye gibi şeye başladık bakalım.
It looks super competitive as always.
Nasıl olacak?
Now, you're not wrong, Ant. Red Bull and Ferrari have looked impressive, as expected, but it's Konnersport that have really been the talk of the paddock so far this week.
Aha. Vallahi bana geldi arkadaşlar kontrol.
Okay, Aiden, we've got some great data over the past couple of days.
Çok güzel ama ya.
We're all really happy, but let's make this a big, strong finish, yeah?
Şu an ben sürmüyorum da oyun otomatik sürüyor. Birazdan verecek galiba.
Yeah, copy.
Aha.
Right, we've gone with a brand new setup on the car here, so just use this lap to get accustomed to the changes, and once you feel like you're happy enough with everything, you can come back to the pits at any time to end the session.
Aa, bana verdi. Oo. Çok iyi lan.
Okay, sounds good. Great, I'll leave it up to you.
Biraz ya yarış oyunları oynuyorum arkadaşlar ama F1 yarışı, daha doğrusu F1 oyunu hiç satın dahi almadım daha önce. F1 oynadım. F1 2023'ü oynamışım galiba. Bilmiyorum, 24'ü hatırlamıyorum oynadığımı. Daha kanalda galiba videosunu çekmiş miydim? Yani onu belki çekmiş olabiliriz.
Oh, isn't it good to be back, Aiden?
Daha önce oynadım çünkü F1 oyunu.
I've missed this.
Yani gayet keyifli bu arada.
Yeah, you know me. Just getting back into the swing of things.
Ama F1 25 çok hoşuma gitti. Grafikler falan, yani PlayStation 5 Pro'da özellikle grafik geliştirmesi de var Pro'ya. Müthiş olmuş. Şu an bir test sürüşü yaptırıyor oyun bize. Hikaye modu gerçekten güzel. Sardı yani oyun. O abi 300 kilometre hızı çıktık. Burada fren yapmamız lazım tabi. Süper. Bas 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 bas. Şurada fren. Kenner Sports takımdayız galiba. Lap 2. ikinci tur.
Right, we'd like you to push it on this next lap, please, mate. Can do.
Alıştım ya. Çok şey değil arkadaşlar. Yani normal zorlukta oynanır oyun. Zaten az çok yarış oyunlarına hakimseniz bu arabayı kontrol etmesi biraz daha zor oluyor. Daha önce oynadığımda da biraz zorlanmış ama şu an daha şeyim. Alışkınım. Yani Gran Turismo 7 aktif olarak arada sırada oynuyorum. Oradan biraz bir el alışkanlığı var.
Okay, mate, let's have some feedback on the car, please.
Ama şu mesela pistten çıkmamamız lazım.
How's it feel? Yep, sure thing. Car's feeling great.
Önümüzde bir araç var da onu geçme... Bas oğlum bas.
Pratik. Oha.
Okay, well done. Looks like you've activated rewind. Okay.
Oo. Geri sarma var lan. <laughs> İyiymiş. Güzel güzel. Lan pistten çıkacağız. Kaç tur abi bu yarış bu arada? Üçüncü tura girdik ama. Ben gidiyorum. Otomatik mi bitecek? Ne olacak? <laughs> Anlamadım çok. Lap 3 diyor. Hamilton arkamızda lan.
Okay, Aiden, everything's looking good so far. Car's looking great, and so do you.
Yeah, this car is a rocket ship.
O diğerleri gelmeye başladı. Allah Allah.
You guys have made a beast right here.
Ricciardo, Hamilton ve Jackson. Connor Sport'tan. Hocam ne oluyor? 4 kişi oldu yarış bir anda. İlk bir tek başladıydık da sonra herhalde arttı. Şu çizgileri takip ettiğimiz sürece çok sorun olmaz ya. Süper. Bottas. O da geldi. Update return to pits when ready.
Right, that's excellent stuff, mate. We're seeing really positive data from that run, so just when you're done, bring it back into the pits.
Copy.
Abi kaç tur bu yarış? Ayıptır sorması. <laughs> Lan!
Buradan ona bakabiliyoruz. Güzel. Biz de diğer adamlara tur bindirdik herhalde ya. Hala birinci biz gözüküyoruz. <clears throat> Sesler falan süper ya, şahane. Siz nasıl buldunuz bu arada arkadaşlar F1 25'i? Siz oynadınız mı bu oyunu? Deneyimlediniz mi, yorumlara yazın. Tamam.
I've already told Casper, let the car run a little wider out of turn 4. You can really extend the track there.
Connor Sport'ta galiba bu takımla
I don't know. We're already pretty close to track limits at that point.
Well, you're leaving time on the table, so just let it run a little wide.
hikayeye başlıyoruz.
It's all good.
Yeah, but you're not the one behind the wheel, Dev.
Anladığım kadarıyla.
We might be pushing our luck with the stewards, so I'm going to have to side with Callie on this one.
Just ask Casper, he'll agree with me.
Yeah, they're here now. Just give me a second. Devon, just a man. So we look through the data, and if we adjust the ERS harvesting rate, we should see some improvement on those turns.
Ah, told you.
Right, okay, settle down. Got someone who wants to speak to you all. Right, they're listening now. Davidoff.
Good. So, as your new team owner, I thought it only right that I check up on my investments. And I'm glad I did. Casper's just filled me in on the lap times. I just wanted to say, well done. I'm impressed. But Red Bull's numbers are better, so there's still room for improvement.
Well, now we know what we're up against. I'm sure me and Aiden could...
Callie, don't have time to chat. All I wanted to say is that I'm expecting great things from our drivers this season. We all are. Just don't let yourselves down.
<clears throat>
No worries, Dad. We're all over it.
Good man. I'll fly out to Bahrain as soon as I can. Ciao.
Well, he's right, you know. With times like these, we could be real contenders this season.
Emilia Romagna Grand Prix. Several Race into the 2024 season. Chapter 1 arkadaşlar. Harbi ya çok güzel. Böyle
We had an incredible start to the 24 season.
Casper Ackerman.
Better than any of us could have imagined.
Connor Sport Team
And do you think any of that was down to Davidoff Butler?
yazıyordu. Connor Sport Team'de bir hikayeye başlıyoruz.
Undoubtedly. I mean, Davidoff had a way of pushing people's buttons to motivate them, as he would call it.
Hikaye bölümüymüş. Oyunun bu arada kariyer bölümü de var.
Besides, both his kids were at Konnersport, so if there were any disagreements, which there were, he could be very persuasive.
Kariyerden kendi karakterinizi oluşturup F1 pilotu olabiliyorsunuz. Onu da bir bakacağım. Onu da deneyimleyeceğim.
He would always get what he wanted.
Andrew Connor, former team owner.
Why do you think I sold the team to him at the end of 2023?
İki dayı konuşuyor. Saving game. Oyun otomatik bu arada kayıt alıyor. Next, next, next.
Hey, boss, got a couple of minutes?
Ne diyor? Legacy Media. Tamam. Şu an ne email go to race. Nasıl açacağız lan? Heh, açtım telefonu.
Davidoff.
Casper, how's everything shaping up?
Pretty good. We're just about to go over the data from FP3.
Bizim
I want to encourage Callie to adjust the brake packs.
başrol karakterin adı da Casper galiba.
She's still locking up coming out of turn 7. And as for Aiden,
Yeah, good. Thank you, Casper. Thanks. Yep. Casper, listen, we need another strong showing at Imola.
Of course.
Getting a great result in Ferrari homeland would show that we're serious about making the top three.
News.
And we are, as you know. We delivered a good car this year, so no.
Jackson and Mayer against the odds.
But there's always a better car around the corner. Also, I understand my old friend Ernst has been in touch about a shoot with some watches.
Yeah, Eichenberger.
Şu go to race diyeceğiz galiba buradan.
Yes, I've given it the go-ahead.
Very good. It's important to me. I'll tell Devon, you tell California. Anyhow, I've got another call to make. Must be off. Ciao.
Ciao. Call history diyelim. Buradan ne diyor? Ha yok. Go to race diyelim bakalım arkadaşlar. Ne olacak? Select driver. Aa, yeah. Kaizele Mayer, Aiden Jackson. Jackson'ı seçelim ya. Evet. Emilia Romagna. İlk yarış Chapter 1 başlıyor. O test yarışıydı. Chapter 1 başlıyor arkadaşlar. Aiden
What a great Battle down the straight here at Imola.
Seçtik bakalım. Çok hoşuma gitti ya.
There's not much space between Red Bull and Connor Sports, and there's contact and into the gravel.
Hikaye modu çok güzel. Oyunun
Jackson's off, Verstappen's unaffected, and he races on ahead.
çok gerçekçi. Görüntüler muazzam. Sanki gerçek bir F1 yarışı izliyormuşum gibi abi.
Verstappen definitely benefits from that one. Was there room for it, though? I'm not too sure.
O derece gerçekçi yani. Web Primary Objective
Everything okay, Aiden? Not happy. Yeah, well, it looks like you've escaped unscathed.
en kötü ilk üçte bitir.
Now head down and let's go, yeah?
Görevimiz ilk üçte bitirmek. Haydi bakalım. Haydi Connor Sport.
I'm already on it.
Bizim Jackson bakalım neler yapacak. 16 araba var. Oo. Biraz elimiz ısındı test sürüşünden. Haydi abi. Haydi Aiden. Haydi Aiden. Bas oğlum, bas bas bas. Sainz'i geçelim. 7.yiz biz. Geçtik. Jackson 6. Sektör 3 diyor. Abi 3. sırada bitirmemiz lazım. En kötü.
Green flag.
Plaster midir nedir o? 3. şu an. Onu görebiliyoruz. Önümüzde ya şu gidiyor. Biraz pistten çıktık. Ama pistten çıkmamam lazım ya. Şu beşinciliği yakalarsam gerisi gelecek arkadaşlar. Çok heyecanlı. Connor Sport Team'deyiz. Oha, zaten 12. tur bu. 16 tur var. 16 lap. Bu 12. tur. Lan! Hayır ya. Devam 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 devam. Bir pistten çıkar gibi olduk da. Çıktık da yani ama büyük bir kaza olmadı.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 3.9 seconds.
3 nokta seconds. Haydi!
Abi çok zor işimiz ya. 11 saniye fark var arkadaşlar. Verstappen. Verstappen. 5. Red Bull'dan. 6. sırada ilerliyoruz. 3 tur kaldı. Haydi lan. Haydi Aiden ya. Haydi Jackson. Burada basmam lazım. Burada basmam lazım.
Okay, mate, I'm afraid we didn't quite get what we needed there, but let's not worry about it. Get your head down now, chin up, and let's focus right until the checkered flag.
Az bir fark kaldı aslında ama işte o 4 saniyelik fark bile biraz işleri sıkıntıya sokuyor. Abi hayır ya. Warning it's Russell. Hamilton da arkamızda.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 1.9 seconds.
Russell gel buraya Russell. Allah! Lan! Hayır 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 hayır. Ya oho. Altıncılık da gitti anasını ya. Farkı kapatmamız lazım buralarda. Lastikler yanmaz inşallah. Hiç değiştirmeye girmedik ama.
Pistten çıkmadığımız sürece sorun yok. İşte biraz alışmam lazım oyuna. Oynaya oynaya alışacağız arkadaşlar artık. Bu ilk bakış çünkü. İlk defa oynuyoruz F1 25'i. İşte bak mesela burada şu dönüşler çok sıkıntıya sokuyor bizi. 5 saniyelik bir fark var. Abi ilk 3'te bitirmemiz gerekirken 6. ilk 6'ya ilk 5'e giremedik. Acaba görev iptal mi oluyor direkt? Anlamadım ki. Bir göreceğiz bakalım arkadaşlar. Bitsin yarış. Ondan sonra ilk bakışın sonuna geliriz zaten.
Okay, final lap. Let's go. Final lap.
Final lap, final lap. Let's go oğlum. Oho abi. Final lap'te Hamilton da geçti bizi.
Okay, focus. We need to stay on form.
Neyse Hamilton'ı geçtik. Hamilton gelme oğlum. 7. bitireceğiz ya. 16 araç içinden. Yapacak bir şey yok. Charles Leclerc race winner. Ne oldu lan? Event failed. Arkadaşlar fail oldu. Çünkü demek ki 3'te bitirmemiz gerekiyor. Neyse ilk bakışın burada sonuna gelelim arkadaşlar. Sevilirse, güzel bir izlenme alırsa, sizler de güzel like atarsanız, sevdiyseniz devamını çekeceğim. Yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir F1 2025 videosunda görüşmek üzere.